Merhaba sevgili Kanal on iki izleyicileri. Zeynebiye Çocuk Kulübü'ne hoş geldiniz. Zeynebiye Çocuk Kulübü olarak sizlere hazırladığımız etkinliklerimiz var. Bugünkü programımızın teması Hazreti Zeynep. Hazreti Zeynep, Hazreti Muhammed'in ilk kız torunudur. İmam Ali ve Hazreti Fatıma'nın kızıdır. Hazreti Zeynep sabır ve istikamet abidesidir. Kendisi İmam Hüseyin'le beraber Kerbela'da yer almaktadır. Muharrem'in onunda Aşura günü Ehl-i Beyt'ten birkaç kişiyle esir alınarak önce Kufe'ye, oradan da Şam'a götürülmüştür. Esareti boyunca esirleri koruyup kollamasının yanı sıra insanlara aydınlatıcı hutbeler okumuştur. Onun sayesinde Kerbela davası günümüze kadar gelmiştir. Hazreti Zeynep tarihi kayıtlara göre Hicretin altmış üçüncü gününde Şam'da vefat etmiş ve orada defnedilmiştir. Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Ebulfez bizler için Hazreti Zeynep'in isimlerini okuyacak.
En meşhur ismi Zeynep'tir. Sözlükte güzel kokulu ve güzel manzaralı ağaç ve Zeynep yani babasının süs ve ziyneti anlamına gelmektedir. Çeşitli rivayetlere göre Hazreti Zeynep'in ismini bizzat Hazreti Peygamber Efendimiz koymuştur. Elbette Efendimiz de Allah tarafından Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın çocukları için belirdiği ismi koymuştur.
Sırada Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Hüseyin bizlere Hazreti Zeynep'in doğum ve vefatını anlatacak.
Hazreti Zeynep Hicretin beş veya altıncı yılında Cemaziyelahir ayının beşinde Medine'de gözlerini dünyaya açtı. Hazreti Zeynep Hicretin altmış üçüncü yılında Recep ayının birinde eşi Abdullah Cafer ile Şam'a yaptığı bir yolculukta vefat etmiş ve orada defnedilmiştir. Bazıları Medine veya Mısır'da defnedildiğini söylemiştir.
Sırada Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Yusuf bizlere Hazreti Zeynep'in çocukluk döneminden bahsedecek.
Hazreti Zeynep küçük yaştayken babası İmam Ali'ye şöyle sorar. Babacığım, bizi seviyor musun? İmam der ki, nasıl sizi sevmeyeyim? Sizler benim kalbimin meyvesisiniz.
Ve şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Hatice bizlere Hazreti Hatice ile Hazreti Zeynep'in benzerliğinden bahsedecek.
Hazreti Zeynep'in Hazreti Hatice'ye benzerlikleri. Hazreti Resulullah-i Kibariye Efendimiz kundaktaki çocuğu alıp öp- öptükten sonra şöyle buyurmuştur. Hazırda ve gayipte olan ümmetine tavsiye ediyorum ki bu kızı koruyup saygı göstersinler. Hakikatten bu kız Hatice Kübra gibidir.
Sırada Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Elif bizlere Hazreti Zeynep'in eş ve çocuklarından bahsedecek.
Eş ve çocukları. Abdullah bin Cafer'in hayası İmam Ali'nin aleyhisselam kızı ile evlenme konusunda bir girişmede bulunmamasına neden olmaktaydı. Sonunda bir kişi onun tarafından İmam Ali'nin aleyhisselam yanına gider ve şöyle der: Ey müminlerin emri, siz Allah'ın Resulü'nün Cafer'in evlatlarına karşı, karşı nasıl ilgi duyduğunuzu biliyorsunuz. Bir gün onlara bakarak şöyle demiştir: Kızlarımız oğullarımız için, oğullarımız kızlarımız içindir. Dolayısıyla kızınız Zeynep, Abdullah bin Cafer'le evlendirmeniz münasip olacaktır. Ve mehri annesi Fatıma'nın mehri miktarı olan dört yüz seksen dirhem olarak belirleyiniz. İmam Ali evliliğini onaylamış ve hicretin on yedinci yılında evlilik ger- gerçekleşmiştir. Kısa bir sürede imamın duası sonucunu Abdullah bin Cafer'i büyük mal sahibi olmuş. Cömert ve bağışı, bağışta bulunan diye ünlenmiştir. Hazreti Zeynep Abdullah'a İmam Hüseyin'e olan şiddetli al- alakası yüzünden her gün onunla görüşme ve ona onunla sefalar çıkma şartı koymuş. Abdullah da bu şartı kabul etmiştir. Bu evlilikten dört erkek Ali, Av, Abbas ve Muhammed ve adı Ümmü Gülsüm olarak bir kız çocuğu dünyaya gelmiştir.
Ve sırada Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Zeynep Nisa bizlere Hazreti Zeynep'in İmam Hüseyin'e olan sevgisinden anlatacak.
Hazreti Zeynep'in İmam Hüseyin'e olan sevgisi. Hazreti Zeynep sallallahu aleyhi ve küçükten itibaren İmam Hüseyin aleyhisselam şiddetli ilgi duymaktaydı. Şehitlerin efendisini görmediği zaman tahammülsüzlük gösterir ve abisinin güzel cemalini görünce mutlu olurdu. Beşikte ağladığı, Beşikte ağladığında İmam Hüseyin aleyhisselam görmesi veya sesini duymasıyla sakinleşirdi. Bu, şaşı, bu şaşırtıcı olan aşırı sevgi gören Hazreti Zehra sallallahu aleyha bir gün bir gün konuyu babası Hazreti Resulullah'a sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve selleme açar. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Ey gözlerimin nuru! Bu kız Hüseyin ile birlikte Kerbela'ya gidecek. Ağabeylerin ve ağabeylerin dert ve musibetlerine ortak olacaktır. Aşura günü Muhammed ve Avn adlı oğullarını alıp ağabey İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanına giderek şöyle arz eder. Ceddim Hazreti İbrahim, Hazreti İbrahim Halil Allah katında kurbanlığı kabul etmiştir. Sen de bu iki kurbanı benden taraf kabul eyle. Eğer kadınlara cihat caiz olsaydı kesinlikle canımı canana feda ederdim.
Ve şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Zeynep Bulem bizlere Hazreti Zeynep'in ilmi, ibadeti ve iffetinden bahsedecek.
Hazreti Zeynep'in Kufe'de Ubeydullah bin Ziyad ile aynı şekilde Yezid'in sarayında Kur'an ayetleriyle delil getirerek konuşması ve hutbelerinin her biri onun bilgi ve ilmini ortaya koymak açısından güzel kanıtlardır. Hazreti Zeynep babası Hazreti Ali ve annesi Hazreti Fatıma'dan hadisler nakletmiştir. Buna ek olarak babası Hazreti Ali'nin hilafet döneminde Kufe kadınları ve ders Kur'an tefsiri dersleri vermesi yine onun bilgisini ortaya koymaktır. Hazreti Zeynep rivayet ve hadisleri beyan makamında Muhammed bin Amr'ı, Ata bin Saib, Fatma bin Hüseyin ve başkaları Hazreti Zeynep'ten hadisler nakletmiştir. Hazreti Zeynep masumlardan Şiaların konumu Ali, Muhammed'i sevgisi, Fedek olayı, komşular, Biset ve başka farklı konularda hadisler nakletmiştir. Beni ile Haşim ailesi olan Hazreti Zeynep gelecekte yaşanacak olayların bilgisini bile değerli babasından öğrenmiştir. Hazreti Zeynep-i Kübra geceleri ibadetle geçirirdi. Yaşamı boyunca hiçbir zaman teceddüt gece namazını terk etmemiştir. İbadetlere o kadar meşgul olurdu ki kendisine Ali Ali'nin ibadesi, ibadet edenin diye lakap takarlarmış. Gece ibadetlerini hatta Muharrem ayının onunda ve on birine bile terk etmemiştir. İmam Hüseyin'in kızı Fatıma şöyle diyor. Aşura gecesi halam her an mihrapta ibadet duruyor. Namaz kılıyor, dua ediyor ve gözlerinden yaşlar akıyordu. Hazreti Zeynep'in Allah'la olan irtibatı öyle bir boyuttu ki Aşura günü İmam Hüseyin'in kızı kardeşine veda ederken şöyle buyurmuştur. Ey bacım, beni gece namazlarında unutma.
Hazreti Zeynep'in hicap ve iffeti hakkında tarihe şöyle yazılmıştır. Zeynep Resulullah'ın kabrinin yanındaki Mescid-i Nebi'ye gitmek istediğinde Hazreti Ali gece gitmesini emretmişti. Ve Hasan, Hüseyin de kız kardeşleriyle birlikte gitmelerini istemiştir. Önde İmam Hasan, ortada Hazreti Zeynep ve arkasında da İmam Hüseyin hareket etmektedirler. Onlar mutakkaların Mevlası Hazreti Ali'den aldıkları emir gereği Hazreti Zeynep'i bir maharrem görür diye hatta Hazreti Resulül Kibriya'nın kabri şerifinin üzerinde bile ışık yakmamaya memurlardı. Yahya Mazini şöyle diyor: Ben Medine'de uzun bir süre Hazreti Ali'nin komşusuydum. Allah'a yemin ederim ki bir süre zarfında Hazreti Zeynep'i görmedim ve sesini duymadım.
Ve sırada Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Yasemin bizlere Hazreti Zeynep'in hitabetini okuyacak.
Hazreti Zeynep fesahat ve belageti baba ve annesinden miras olarak almıştır. Konuştuğu sırada sanki babasının dilinden konuşurdu. Kufe'de Yezid'in meclisinde ve ayrıca Ubeydullah bin Ziyad'la yaptığı konuşmaları babası İmam Ali'nin hutbeleriyle birebir benzerlikler taşımaktadır. Hazreti Zeynep Kufe'de o eşsiz Fasih hutbesini okuduktan sonra insanlar ellerini ağızlarına götürmüş ve şaşkın bir şekilde birbirlerinin yüzüne bakmışlardır. O esnada yaşlı bir adam ağlar bir halde şöyle demiştir. Anam ve babam yaşlıların en üstün olanların, yaşlıların çocukları en üstün olanların çocukları, kadınların en üstün olanların, kadınların nesil ve soyları en yüce ve en üstün olan bu aileye feda olsun. Aşura direnişi İmam Hüseyin şehadetiyle son amacına ulaşmıştır. Bilakis onun hidayet ve rehberliği Hazreti Ali'nin kızı ve İmam Hüseyin'in kız kardeşi Hazreti Zeynep eliyle gerçekleşmiştir. Hazreti Zeynep kardeşi tarafından bu görevi üstlenmiştir. İmam Hüseyin çeşitli vasiyetleriyle kız kardeşini bu işe hazırlamıştır. Aşura günü ikindi vakti İmam Hüseyin yere düştüğü ve düşmanların onu öldürmek için etrafı sardığını gören Hazreti Zeynep çadırdan dışarı çıkmış, Sa'd Vakkas'ın oğlu Ömer bin Sa'd'a hitaben şöyle demiştir. Ey Sa'd'ın oğlu Ebu Abdullah, Hüseyin'i öldürülecekler ve sen öyle seyirci kalacaksın, öyle mi? Sa'd'ın oğlunun sustuğunu ve bir cevap veremediğini gören Hazreti Zeynep şöyle feryat etmiştir. Vay kardeşim, vay efendim, vay ehli beytim. Keşke gökyüzü yerde parçalansaydı. Keşke dağlar paramparça olup yere serilseydi. Hazreti Zeynep bu cümleleriyle direnişin ikinci aşamasını başlatıyordu.
Hazreti Zeynep kendisinin kardeşine ulaştırdığını ve gökyüzüne bakarak şöyle buyurdu. Allah'ım bu kurbanı bizden kabul buyur. Hazreti Zeynep daha sonra şehitleri acıklı ağıtlara gözyaşı dökerek anmış ve geride kalan yetimlerin bakımını üstlenerek gece namazı ve Allah'a yaka, yakarak, yakarışarak sabahlamıştır. Hazreti Zeynep'in İmam Hüseyin'in bedeninin başına geldiği an Hazreti Zeynep İmam Hüseyin'in naaşının yanında Medi- Medine'ye doğru dönerek durmuş ve kalpleri parçalayan şu şekilde ağıtlar yakmıştır. Ey Muhammed! Bu Hüseyin'dir. Kanına boyanmış ve doğranmış. Bunlar da senin kızlarındır. Esir edilmiş. Bu zalimler Allah Muhammed Mustafa'ya, Ali Murtaza'ya, Fatıma Zehra'ya ve Şehitler Efendisi Hamza'ya şikayet ediyorum. Ey Muhammed! Bu senin Hüseyin'indir. Kerbela'da üryan bırakılmış ve seher yeli toprak serpiyor üzerine. Bu senin Hüseyin'indir. Zinazadelerin zulmüyle öldürülmüş. Aman bu hüzünden, aman bu beladan. Bugün ceddim Resulullah'ın dünyadan göçtüğü gündür. Ey Muhammed'in yarenleri! Bu esir gö- götürenleri sizin peygamberinizin evlatlarıdır. Ey Muhammed! Kızların esir edildi ve oğulların öldürüldü. Seher yeli o bedenlerin üzerine toprak savurmaktadır. Şimdi bu senin Hüseyin'indir. Başı boynundan arkadan kesilmiş sarık ve hırkası yağmalanmış. Babam feda olsun, onun iki ordusu katledildi ve yağmalandı. Babam feda olsun, ona iki çadırı yıkıldı. Babam feda olsun, onun ki gittiği yolculuktan dönmeyecek ve yaralarına merhem konmayacak. Hazreti Zeynep'in ah ve figanları dost ve düşmanları etkisi altına almış ve herkesi gözyaşlarına boğmuştu.
Ve sırada Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Zeynep bizlere Hazreti Zeynep'in Yezid'e olan hutbesini okuyacak.
Hazreti Zeynep'in Yezid'e hitabından. Ey Yezid! Bizi aç ve sefil bıraktığına, bizim varlığımızı tehlikeye soktuğuna mı inanıyorsun gerçekten? Bağlanmış ve zincire vurulmuş halimizle, huzurunda bize el pençe divan, divan durdurmakla bizi zavallı tutsaklar durumuna düşürdüğüne ya da bu yolla, <clears throat> yolla bizim üstü, üstümüzde egemenlik kurduğuna mı inanıyorsun? Allah katından bizim itibarımızı yitirdiğimizi, gözden düştüğümüzü, buna karşılık sizin de yüceldiğinizi, şereflendirildiğinizi mi düşünüyorsunuz?
Sizin dış görünüşteki başarınız, yüce şerefiniz ya da üstün konumunuz, konumunuzdan ileri geldiğine mi sanıyorsunuz? Kibirli ve basiretsiz kılığına bakmadan bana mı dikmişsin gözünü? Dünya alemini elde ettiğine, bütün cihan üstünde nüfus sahibi olduğuna mı inanıyorsun? Şam şehri yıllarca Hazreti Ali nefretiyle yaşamıştır. Yıllarca Ebu Sufyan ve oğlu Muaviye'nin Hazreti Ali'ye karşı propaganda ve tebliğ, tebliğ bu şehirde doruk noktasına ulaştırılmıştı. Dolayısıyla Peygamber Ehli Beyt'i Şam'a girdiğinde halkın yeni elbiseler giymesi, şehrin her yerin süslenmesi, şarkıcıların her yerde şarkılar söylemesi ve Şam şehrinin toptan sevincinin bürünmesine şaşırtı, bürünmesi şaşırtıcı bir durum değildi. Ancak Hazreti İmam Zeynel Abidin ve Hazreti Zeynep tarafından Şam'da yapılan konuşmalar ve Ümmiye oğullarının işledikleri cinayetler ortaya koymaları neticesinde Şamlılar Ehli Beyt'e olan düşmanlıkları bir anda sevgiye ve muhabbete dönüşmüştü. Öte yandan halkın öfkesi bir anda Yezid'e yönelmişti. İmam Hüseyin'i öldürerek hükümetinin temellerini sağlamlaştıracağını düşünen Yezid, hükümetinin temellerinin saldırısını, saldırdığını görmeye başlamıştır. Yezid'in sarayında. Yezid sarayında görülmemiş büyüklükte bir toplantı yaptı ve bu ülkenin en önemli askerleri ve siyasi adamlarını davet etti. Esirlerin önünde küfür ve inkar içerikli şiirler okudu ve kendin, kendince zaferini kutlayarak Kur'an ayetlerini tevil ederek kendi lehine yorumladı. Yezid elindeki çubukla peygamber evladı İmam Hüseyin'in mübarek kesik başına vurarak edepsizlikte bulundu. Peygamber Efendimiz ve İslam dinine olan kinini aleme ederek inkar içerikli bir şiir okudu. Ah nerede Bedir'de, Bedir'de öldürülen atalarım? Olsalar da görselerdi nasıl da Hazreç kabilesi kılıçlarımızın darbesiyle inliyor. Görseler de bunun sevinciyle çığlık atarak ey Yezid ellerine sağlık deselerdi. Bizler Beni Haşim büyüklerini öldürerek bunun Bedir Savaşı'nın yerine hesap ettik ve oradaki yenilgiye karşılık bu zaferi kazandık. Beni Haşim hükümetle oynadı. Yoksa ne göklerden bir haber vardı ne de ona vahiy nazil oldu. Ben, ben eğer Ahmet'in çocuklarına intikam almasam Hun, Hunduk'un, Hunduk'un soyundan değilim.
Bir anda Hazreti Zeynep-i Kübra meclisin köşesinden kalkarak Yezid'in sözünü kesti ve açık bir tonla konuşma yaptı. Hazreti Zeynep'in Yezid'in Yeşil Sarayı'nda yaptığı konuşma İmam Hüseyin'in hak, hakkaniyetini ve Yezid batıldığını apaçık ortaya koydu. Hazreti Zeynep mantık dolu hutbesi oradakileri ciddi bir şekilde etkisi altına aldı. Öyle ki Yezid esirlere karşı biraz da olsa yumuşadı, esneklik göstermeye başladı ve her türlü şiddetten sakındı. Ye- Yezid kendi adamlarına esirlere ne yapması gerektiğine danıştı. Bazı, bazıları onlardan onlara da aynı şekilde davranması gerektiğini söyledi. Ancak Müben Beşir ona esirlere yumuşak davranma tavsiyesinde bulundu. Hazreti Zeynep'in aydınlatıcı konuşmaları sonucunda Yezid, İmam Hüseyin'in şehadetlerini İbn Ziyad'ın üzerine atmak zorunda kalmış ve ona lanet etmiştir. Yezid, esirlere birkaç gün Şam'da ölülerine ağıt yakmalarına izin verdi. Ebu Süfyan hanedanına mesup, mensup kadınlar, örneğin Yezid'in eşi Hind'e, Ehl-i Beyt'in yanına giderek Allah'a Allah Resulü'nün kızına el ve ayaklarını kapanarak öptü. Ağlayarak ağıt yaktı ve üç gün matem meclisi düzenledi. Sonunda Hazreti Fahri Ka- Kainat Efendimiz ev halkı olan esirler saygı ve hürmetle Medine'ye döndüler.
Ve şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Ali Yasin ve Elman bizlere Hazreti Zeynep hakkında şiir okuyacak.
Selviler diyarında dertli bir hanım gördüm. Hayat sırtına vurmuş bel, belli bükülmüş bir gördüm. Hasreti çöl güneşi yüreği yakmıştı. Namaz kılarken bile diz üstüne çökmüştü. Dertleri ma maşku, maşukunda anlatıyordu Zeynep. Her engelli aşarmış dertlerini daha çağına. Bir ateştir yanarmış, sır, sızları, sızlatırmıştır bağrına. Saadet sınavını verdi çocuk yaşında. Meğer ateş çölünde varmak içinmiş bunlar. Bir dert daha eklendi koyundu sırtına Zeynep. Girdi menzil, menzile Zeynep, yüzün döndü Hüseyin'e. Hüzün doldu gözlerin dertle baktın Hüseyin'e. O mukaddes günler her anı, her anış, anışı hıçkırış Hıçkırış biliyordu Hüseyin'e. Son kezir güzel bakış, on, onsuz tebessüm bile çok güç anladı Zeynep. Kara haber çanları çalıyor ıssız çölde. Bir mersiye okundu çok acı esen yelde. Dediler su istedi başsız beden düşende. Şehadet okuyordu Hüseyin can şek çekişinde. Saçları ak düştü belli büküldü Zeynep'in.
Bundan böyle ismini besmele ile anardı. Gökyüzüne bakmadı, bakamazdı. Çünkü hep utanırdı. Öz canını Rabbine vermede geç kalındı. Kerbela'nın ateşi hep yüreğinde kaldı. Kahrediyordu, kahrediyor vicdanı Hüseyinsiz kalan Zeynep. Her gözlerin yummanda resmi gelir Zeynep'e. Etrafında dolanır sanki vardır Kabe'de bir hayli sohbet eder izleniyor çevrede. Mest oluyor melekler bu anlamlı sohbete. Gö- gördüler hep sadece dert yanıyor Zeynep'e. Her kapı açar, açılırken sanki gelir Hüseyin'i. Gönül bağları açar nur saçar al gülleri. Baştan başa süslenir duaları Zeynep'in. Kulaklarına gelir Hüseyin'in o sesleri. Birdenbire yaşlanır kara bağlayar Zeynep.
Ve son olarak Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Abdullah bizlere Hazreti Zeynep hakkında bilgi verecek.
Sabır ve istikamet. Hazreti Zeynep salamullahi aleyha sabır ve istikamet vadisinin <clears throat> öncülerindendir. Ağabey İmam Hüseyin aleyhisselamın kanlı bedeni öylece yerlerde görününce gökyüzüne doğru yüzünü çevirerek şöyle demiştir. Allah'ım bu naciz kurbanımızı senin yolunda öldürmüş bu şehidi bizden kabul buyur. Araştırmacı yazarlardan birisi şöyle diyor. Hazreti Zeynep salamullahi aleyha lakaplarından birisi de Erraziye bil kader ve kazadır. Bu şerefli hanım zorluk ve sıkıntılar karşısında ayakta durmuş. Eğer bu musibetlerin bir miktarı yüce dağlara verilseydi dağlar erir yok olurdu. Ancak bir başına yalnız, garip, kimsesiz ve mazlum hanım sağlam bir dağ gibi her zorluğun karşısında ayakta durmayı başarmıştır. Hazreti Zeynep salamullahi aleyha İmam Seccad'ın aleyhisselamın canını kurtarmıştır. Örneğin İbn Ziyad'ın meclisinde İmam Seccad aleyhisselamın delil getirdiği konuşmanın ardından İbn Ziyad İmam aleyhisselamın öldürmesi, öldürme emrini verdiğinde Hazreti Zeynep salamullahi aleyha elini kardeşinin oğlu İmam Seccad'ın aleyhisselamın boynuna atar ve ben hayatta olduğum sürece onu öldüremezsiniz, ben müsaade etmeyeceğim diye buyurur.
Evet sevgili izleyiciler, programın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.